Resul abi bırakma hadi Resul abi. Süper, süper. Hadi. Yunus tamamla, Yunus tamamla. Hadi Yunus. Yunus top iste, Yunus abi top iste. Tamam mı? Tamam Helal yani. Yunus Bey. Bravo Yunus Hadi hadi. Buraya, buraya. Ne yapayım? Ne yapayım? Benim babam açıyor. Ne Bir şey olmaz, ne yapacağız? Zeynep abi, biz mi? Maç şimdi. Zamanla, ben... Devam etsin abi, devam Abi vurdurmayın abi. Oğlum giriyordu o, ya. Bas bas bas. Kale baş. Vur. Vur. Hadi. Resul abi. Hadi Resul. Bırakma geri. Korka seni. Volkan sür, Volkan sür, sür, Hadi. Hadi. Sür. Hadi. sür, sür. Al bunu gör. Bırakma baba.